Bir devrin kapanışı. MG ile son bir vedalaşma. Herkese merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün MG'ye elveda diyeceğimiz gün. İlana koymuştum aracımı. Sonra görüştük ilandan. Sevgili Berke'ye hayırlı olsun dedik. Şöyle temizlik yapmıştım. Aracın içini temizledim bir güzel. Yağmur var diye dışına bir şey yapamadım da. İçini temizledim. Mis gibi. Sevgili Berke geliyor. Onunla buluşacağız Muğla merkezde. Ben de aracı 3-4 gündür sürmüyordum. Çok güzel zamanlarımız geçti. Yani aracın eşimle bende gerçekten yeri özel. Çünkü bu araç bizi Türkiye'yi turlattırdı. Yani Türkiye turu yapmamıza imkan sağladı bu araç. İlk elektrikli aracımız başka işte Konay'da eyvallah ama işte bu arabanın da yeri bu şekilde bizde biraz farklı. Çok anımız var bu arabayla. Yani onu 10 ayda 34 bin kilometre gibi bir anımız var bu arabayla. İşte neler neler yaptık yani. Menzil testleri yaptık. Gittik. Her yeri gezdik geldik. 2 kere Ankara, 2 kere İstanbul. Yani nereler neler gezdi bu araba. Bir tarafımız buruk. Yalan söylemeye gerek yok. SUV istediğimiz için aracımızı satılığa koymuştuk zaten. Bunu söylemiştik. Ay, yapacak bir şey yok. Artık bugün ayrılık vakti. MG ile aramızda çok güzel bir bağ vardı. Bugün maalesef yeni sahibine hayırlı olsun diyoruz. Tabii ki de bunları üzülerek söylüyorum ama şey yok yani aklımda keşke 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 tarzı bir şey yok. Yeni alacak kişiye de tabii ki de aracım hayırlı uğurlu olsun. Sonuçta bir yerde de bir ücret karşılığında bir mal alınıyor. Biz de onun karşılığında ücretini alıyoruz. Yani alan memnun, satan memnun modunda olmak zorundayız zaten.
Umarım gittiği yeri incitmez. Aldığı yeni sahibine sorun yaratmaz. Güzel güzel, güzel günlerde gezdirir. Bol menzilli sürüşler sağlar kendisine. Yavaş yavaş sevgili Berke'yi almaya gidelim. O arada belki biraz konuşuruz. Hadi bakalım, bay bay. Hacer gördü şimdi arabayı. Çıkarken tam o da Ütopya'ya gezdiriyordu bizim köpüşümüzü. Ya ben üzülüyorum falan yaptı dedim. Böyle bir baktım suratı muratı bir düştü. Dedim ne oldu? Arabayı dedi özleyeceğim dedi. Sen dedim sat dedin yavrum. Aslında da özleyeceğim dedi. Sonuç olarak yeri başka yani. Dediğim gibi yani hani hiçbir şey olmasa bile biz bu arabayla Türkiye'yi turladık. Yani her ilde bir anımız var. Gittiğimiz her ilde diyeyim. O yüzden şey oluyor yani bir tık bir üzücü oluyor. Çok elimden geldiğince detaylı bir şekilde temizlemeye çalıştım. Yani orijinal paspaslarını taktım. Bu arada yanında aldığım her şeyini veriyorum aracın Berke'ye de. İşte virtüel aparatıydı, kablosuz CarPlay aparatıydı, ne bileyim o paspaslarıydı, sonradan takılan paspaslardı vesaire. Sadece şey vermiyorum, koltuk kılıflarını vermiyorum. Onu da zaten köpüşümüz olduğu için almıştım. O yani şey onun için alınan bir şeydi. O yüzden vermiyorum onu. Altı temiz olsun diye o şekilde bir yola gitmiştim ben, koltuklar temiz olsun diye. Onun haricinde geri kalan her şeyini veriyorum zaten arabanın. Umarım güzel günlerde kullanır o da. Sakar'da ne videolarımız vardı değil mi beraber? Güzel güzel videolar çekmiştik buradan. Benim için de MG'nin yeri şu şekilde aslında. Asıl en büyük yer bendeki, onu anlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Bendeki en büyük yer sizlerle tanışmam oldu bu aracın. YouTube'a bir giriş yapmama sebep oldu, vesile oldu bu araç ve sizleri tanımama vesile oldu. MG4 grubumuzdaki insanları tanımama vesile oldu. Yani orada da o kadar güzel ortamımız var ki sattığıma o insanlardan yani tabii ki de ayrılmam, yani sonuç olarak görüşeceğiz edeceğiz sürekli, eyvallah. Ama yani sonuç olarak orada sürekli bir muhabbete katılamamak falan insanı üzer. Sizlerle zaten bu araç vesilesiyle tanıştık. Tabii ki de yine devam edecek çekimlerimiz, videolarımız bol bol farklı farklı araçlarda olsun. Gerekirse yine araçlarla da olsun, kendi aracımla da olsun yani. Ama bir yerde yeri başka. Şimdi ne zaman YouTube'a baksam, aa MG4'üm vardı, aa ben MG4'le girmiştim, bu arabayla YouTube'da başlamıştım diyeceğim. İster istemez o yüzden bu arabanın da bendeki yeri bu şekilde bambaşka. Bu da beni böyle şey duygulandıran şeylerden birisi. Ama tabii ki de Berke'yle de konuştuk dün mesela. Abi anısı kalsın dedi. Video çekmeme de izin var mı dedim Berke. Abi sorun değil benim için, anısı kalsın güzel olur dedi. Ben de onu diyorum yani, anısı kalsın güzel olur. <laughs> Bu arada acayip bir sis var.
Şöyle göstereyim. Sakartepe'deyim. Acayip bir sis var. Cumartesi günüydü galiba. Berke araca kapora göndermişti. Şey de ilginç oldu aslında. Berke mesaj attı. Abi ben aracını satmadıysan aracını almak istiyorum. <laughs> Mesajla ulaştı bana. Abi aracı satmadıysan ben arabayı alayım. İşte bir IBAN gönderirsen kapora göndereyim demiş. Ben de görmedim o ara. Berberdeydim. Sonra Berke beni aradı. Ya abi ben sana mesaj attım. Mesajı görmedin mi diye. Yok dedim, görmedim. Buyurun hani şey yapalım, konuşalım edelim. Ya abi ben işte takip ediyorum. İşte elektrikli arabayı işte senle tanıdım, işte senle öğrendim deyince ben de çok mutlu oldum açıkçası yani bu cümleden. Böyle acayip hoşuma gitti yani. O da senin aracını almak istiyorum abi. Hani senin araç güzel görünüyor deyince. Dedim eyvallah, teşekkür ederim, sağ olasın, konuşalım edelim. Abi zaten uygun yazmışsın rakamı dedi. Ben dedi hani alan yoksa şu anda dedi. Bir IBAN gönderirsen ben kapora atayım sana dedi. Tamam dedim ben de, sembolik bir rakam sağ olsun gönderdi. Ben de aracı ilandan kaldırdım ondan sonra. Şimdi saat 10 gibi gelecek. 9'da geldim ben de Muğla'ya. Birkaç işim var. O işlerimizi önden bir halledeceğiz. Volkan abiyle beraber geldik. Volkan abi de bizim sitede oturuyor. Sakar'dan çıkarken beni aradı. Peş peşe çıktık iki araba. Onunla işimiz var. Ozan dedi sen neredesin? Dedim Sakar'a tam çıktım. Ya ben de dedi Sakar'ın son virajındayım. Senle aramızda kaza oldu dedi. 30 saniye yani 30 saniye falan vardır aramızda büyük ihtimal. Yani bir dakika falan vardır aramızda yani. Dedim Allah korusun ya. Şimdi yani şeytan kulağına kurşun. Aman şimdi hiç yani hoş bir durum olmazdı tabii. Adam karşı şeritten gelmiş duvara vurmuş. Bariyer duvarına. Bariyer duvarları da karşı yani bizim geldiğimiz şeride gitmiş. Yani bir dakika iki dakika geç çıksam Allah korusun, Allah göstermesin yani. Bir de yani böyle bir anda satışa giderken ben de çünkü aracı Berke'yle görüştükten sonra hiç sürmedim. Aracı tam berberden gelirken Berke bana söyledi. Abi ben aracını aldım diye eve geldim, kilitledim, şimdi çıkarttım arabayı. Öyle söyleyeyim yani. Çünkü yani sevmem, hoşuma gitmez yani benim öyle bir durum. Yani neden kullanayım? Tamam, bazı insanlar şey düşünebilir. Abi hala benim araba. Tamam, bu şekilde düşünebilirsiniz. Ben öyle düşünmüyorum. Sonuçta bir yola girilmiş, bir niyete girilmiş ve bu araç için bir kapora gönderilmiş. Ben de o dakikadan sonra aracımı sürmekten vazgeçtim. Ama çıkarken de öyle bir şey olsaydı yani çok üzülürdüm. Allah göstermesin. Atlattık diyelim. Böyle bir badire atlattık. Yani 30 saniye gerimde olmuş. Olay Volkan abinin 30 saniye önünde olmuş. İkimiz de görmedik. Ben kazayı hiç bilmiyorum. O da kaza olduktan sonra görmüş. Kaza yapanlara da geçmiş olsun bu arada. Umarım kimsede bir şey yoktur. Şimdi Muğla'ya geldim. Birkaç işim var. Onları halledeyim. Ondan sonra saat 10 gibi Berke'yi almaya giderim. Şimdi Berke'nin gelmesine biraz var. <clears throat> Yaklaşık bir yarım saat kadar daha vakit var. O arada dedim doldurayım. Beklerken %80'lerdeydi. Muğla'ya geldik. İşlerimizi hallettik falan. %72 olmuş. Şimdi dolduralım. En azından yeni sahibine boş depo vermek ayıp olur diye düşündüm. O yüzden AVM'ye geldim. Direkt burada ZES var.
Zesten bir fullleyelim. Yeni sahibine de dolu şekilde aracımızı teslim edelim. Saat 10 oldu. Berke iniyor şimdi otobüsten. Otogarın önündeyim ben de, bekliyorum şimdi onu. Şöyle göstereyim size de. Otogar burası, Muğla Otogarı. Heh, şöyle <laughs> göstermiş olayım. Şimdi indi. Şey yaptık zaten. Haberleştik. Konumdan takip etmiştim. Geldi. Ben de şimdi onu bekliyorum. Bir gelsin, bir arabaya baksın. Biz de bir yüz yüze tanışmış olalım. Sürekli telefondan görüştük. Bak geldi. Adam geldi. <laughs> Kankacığım günaydın. Nasılsın?
Nasılsın abi?
İyiyim. Senden ne haber?
İyi ben de.
Nasıl geçti yol?
Abi indim, şokladı.
Şöyle yapayım dur ya. Ha? Soğuk muymuş?
Soğukmuş ya, da Ağustos'ta buradaydım.
Biraz ayazımız var. <laughs> Ha, geliyorsun buraya sen.
<laughs> Öyle Abi Fethiye'de tekneye geliyoruz.
Hı? Vallahi.
Amcamın teknesi var bizim.
Süper. Gelip gideceğim mi arabayla da buraya?
Ve abi inşallah.
<laughs> İyi iyi süper. Hoş geldin.
<laughs> Hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
İyi, sen nasılsın abi?
İyi vallahi ben de. Çekmemde bir mahsur yoktur herhalde.
Yok abi.
Eyvallah, sağ olasın. Araç bu. İstersen bir bak arabaya.
Abi araç.
O arada da sohbet muhabbet ederiz.
Bakalım.
Zaten ilanda gösterdiğim gibi bıçakları, turuncu yerleri, işte plakası zaten plaka çerçevesini falan ben almıştım.
Bakalım abi.
Logoyu siyah yapmıştım.
Aynen öyle.
Bu ön 4 parça komple PPF'li. Onu söyleyeyim. Aynalar PPF'li, farlar PPF'li, stoplar PPF'li. Tavanın bir de gel göstereyim sana. Tavanın şurası, bak şurada çizgisini gördün mü?
Aynen.
Tavanın buraya kadar taş gelmesin diye PPF'li.
Tamam.
Onları söyleyeyim.
Bu logoyu abi ben senin ilan yoktu o zaman da bakıyordum arabaya.
Heh.
Siyah logo aradım aradım hani diyorum normal gibi.
He.
Sonra siyah, hayır siyah istiyordum.
Sen siyah sevmiyor musun? Ha, siyah istiyorsun. Bu üstüne geçme bu arada, şey değil.
Ha, kaplama mı? Yap.
Yok, üstüne geçme o. Direkt üstüne oturuyor böyle yapışkanlı.
Onu bulamadım dedim normal alayım işte siyah kaplarım ama <laughs> öyle düşündüm.
He. <laughs> Doğrudur. Sana bak bahsettiğim taş atığını gör. Bundan bahsetmiştim sana.
Yok benim sattığım arabada doluydu abi.
Ha, yani onları söyleyeyim ben sana. En baştan bilerek şey yap yani. Bu arada stoplarda genel olarak bir şey alma oluyor. Burada delikleri var. Şuralarda bazı delikleri oluyor stopların. Ondan dolayı bir buğu yapma oluyor. Ben şeffafı kapladım, buğu yapma bitti.
<laughs> Ha, güzel.
Hiç şey yok. Sen üşüyor musun bu arada?
Abi dondum ya.
Üşüyorsan arabanın içine girelim.
<laughs> Yok yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Gir. Gir arabanın içine bak hemen. Vallahi bak.
İyi iyi uyanıyorum <laughs> uyuyordum ya az önce.
Ha?
<laughs> Güzel oldu.
<laughs> MG4 elektrik yazılarını ben söktüm. Onu arabanın içine koydum. Sana vereceğim zaten. Bilgin olsun.
Daha güzel olmuş.
Ben sade sevdiğim için yani öyle söyleyeyim.
Ha, daha güzel olmuş abi.
Altlara şu kırmızılıkları ben yaptım. Şunları.
Evet.
İki tane.
Aynen bir videonu Comfort'la en son attığım video herhalde.
Ha.
Karşılaştırırken orada tam böyle uyku modunda izliyordum.
Orada söylemiştim.
Dedim bir ekstra ne vardı orada acaba onu merak ediyordum.
<laughs> Kırmızı çizgiler vardı.
Aynen.
Oralar şey siyah normalde piyano bilek. Ben onları görüntü bir olsun diye kırmızı yaptım.
Güzel olmuş. Güzel olmuş abi.
Sinyaller led, geri vitesler led.
Hı hı.
Onları da ben değiştirdim. Hepsi Foton marka. Onun haricinde de başka bir şey yok benim dışarıda söyleyeceğim. İçerisi var.
Bakalım abi işte.
Geçelim, geç hadi geç içeriye geçelim geç.
Arkaya bir bak istersen direkt. Benim çantam var bir. Arka koltuklar bu şekilde.
Arkası yine iyiymiş ya. Ben daha dar bekliyordum.
Arkası çok geniş. Bunun bagajı küçük. Bak bagajına bir bak istersen. Bagajını küçük. Yani bagajını alıp arkaya vermişler, öyle söyleyeyim sana. Bagajı bu ya. Küçük dediğim de bu. Hani bu arada paspasları böyle koydum.
Tam benlik. Tam öğrenci.
Altı da var böyle. Yanında verilen orijinal şarj aleti de burada.
Tamam.
Tamam mı? O şekilde şey yaparsın. Bunlar veriliyor yani yanında. Ekstra farklı bir şey verilip de ben aldığım bir durum olmadı. V2L aparatı ilanda yazmıştım zaten. Bunu ben kendim almıştım. Bunu kullanırsın. Bak, arabayı alırken oradaki satış danışmanının kartı, oradan verilen anahtarlık, hepsini koydum arabanın içerisine. Arabanın yanında da başka hiçbir şey verilmedi zaten bana da. Ben ne verildiyse onları veriyorum sana. Bagajı ağırdır.
Vallahi <laughs>
Güzel değil mi? <laughs> Arkası öyle geniş. Arkasına da baktın zaten.
Güzel abi. Sıkıntı yok. Arkaya oturmayacağım için.
<laughs> Peki.
Oturan.
Şarj soketi bu tarafta bu arada, bilgin olsun. Oy, şöyle geçelim sana hemen. Şöyle bir yapalım sana hemen koltuk <laughs> ısıtmanı açalım. Fanımızı da açalım, klimamızı da açalım. Şöyle yapalım. Şimdi arabayı içi geniş zaten.
İçi geniş.
Yani şu alan falan bayağı büyük.
Bazıları şey diyordu şu tabii o tarafta otururken rahatsız ediyor diyenler vardı ama
Hı. Ya nasıl oturacağına bağlı biraz. Yani böyle oturursan rahatsız etmez.
evet.
Biraz geride oturacaksındır diye tahmin ediyorum.
Yani benim işte Omoda 5'te çarpıyordu dizim.
He. He he.
Ona alışkındı yani.
Anladım.
O yüzden sıkıntı yok.
Yani şey var, şu var yani, şu olay var.
Hı hı.
Dizi değdirme olayı var. Ama şu genişliği güzel arabanın. Alt genişliği güzel.
Şu tuşların olayı normal sağ direksiyondan.
Evet, İngiltere'ye göre.
Evet.
<laughs> Yoksa sesin falan burada olması gerekiyor zaten.
Aynen.
Daha neden bahsedeyim? Şey burada. Bu kılıflar demiştim ya sana. Şu kadife kaplamaları yaptırdım ben. Ya kendim yaptım onları.
Güzel olmuş. Güzel olmuş.
Bardaklıkta da var. Burada da var. MG şeyimiz burada bu arada. Logomuz burada. Arka taraftaki yazımız.
Hı hı.
Şunun içlerini de kapladım ben.
Güzel olmuş abi.
Aynen. Şurada bir kaplama gelmemişti. Bardaklıkta. Burası da böyle.
Tamam.
Ambiyans diye bahsettiğim ürün bu. USB'den ambiyans. Bunun bir de arkada da var aynısından.
Hı hı.
Şurada USB'de de var.
Yer tam.
Üstüne basarak bu 7 tane renk değiştiriyor. Şurada tuşu var.
Güzel.
Üstünde ona basarak 7 tane renk değiştiriyor.
Hı hı.
Diğer tarafta Type-C var. CarPlay USB'den çalışıyor bu arada. Aklında olsun. Bu taraftaki yani o USB'nin olduğu yerden çalışıyor.
Hı hı. Tamam.
Onun haricinde senin sormak istediğin kablosuz CarPlay yok.
Kablosuz CarPlay yok değil mi bunda?
Yok.
Aynen.
Kablosuz CarPlay'imiz yok.
Ama onun için sana şöyle bir adaptör hediye ediyorum. Bu adaptörü ben almıştım.
Vallahi
Bu adaptörü USB'ye takarsan buna bağlanacaksın direkt Bluetooth'la. Tak diye zaten bağlandığında da kablosuz CarPlay oluyor.
çok güzel olur.
Aynen. İş görür yani bu da.
Tamam.
Kablosuz şarj alanı burası.
Hı hı.
Onun haricinde farklı bir şey. Torpidomuzun içini de kapladım ben. Bu şekilde. Kullanım.
Bunlar bir de kaplanmadığı zaman içinde bir şeyler ses yapabiliyor.
Heh işte aynen. O da güzel oluyor yani.
Aynen yani.
Kaplama o anlamda da çok iyi oluyor. Turuncuları da ben yaptırmıştım. Bunu istersen sökebilirsin.
Yani bunlar farklı ya abi diğer arabalardan, diğer MG'lerden.
Öyle mi? <laughs>
<laughs> O benim hoşuma gidiyor araba.
Ya işte kişiselleştirme olayını ben seviyorum. Bir arabaya biniyorsam kendime göre kişiselleştiriyorum. Öyle diyeyim yani.
Evet, ben de çok severim abi.
Aynen.
O yüzden
Sormak istediğin bir şey var mı? Eksper'e gidelim mi? Nereye gidelim? Sana bağlı. Her şey sana bağlı. Sen ne istiyorsan ya da açsan bir kahvaltı yapalım.
ekspere gerek. Valla eksperlik bir şey yok.
Onu yani sana bağlı o ama istiyorsan sok Eksper'e de yani. Ön taraf full PPF, onu söyleyeyim.
Yok zaten PPF olduğu için yani sıkıntı yok abi ya, gerek yok PPF şey olduğu için.
Heh. Sana bağlıyız. İstiyorsan götürürüz Eksper'e. Ben sıfır aldım. Baktırmadım. Bakmadım da. Onu söyleyeyim.
Geçen <laughs> gördüm 20 yeni daha çıkarmış fabrikadan boyalı ön full.
<laughs> He.
Ön, aynen tampon.
Tampon değil mi? İzledim o videoyu ben de. Ben de izledim o videoyu. Ama boyaya biraz takığımdır.
O. Hı hı.
Akmalık vesaire bir yer görmedim boyada. Bak mesela ne vardı biliyor musun?
Yok abi zaten
Kaputta ben aldığımda kireç lekesi vardı. Servisten sıfır aldığımda şeyde dururken araba su damlamış, kireç lekesi vardı.
neden oldu? Ha.
Kaplamadan önce pasta cilasını düzgünce yaptırıp öyle kaplattırdım ben de. Sonra hiç sorun yaşamadım ama.
Sıkıntı yok abi zaten işte sana da sordum dediğin gibi elektriklerde şey yapmıyorlar yani.
Motoru yok ki.
Aynen <laughs> motor olmadığı için sadece.
<laughs> Yani sadece boya eksperine sokabiliriz. İstiyorsan götürelim arabayı.
Yok abi gerek yok hiç.
O zaman
Zaman kaybı boşu boşuna şey yapmayalım.
notere gidelim, öyle mi kahvaltı yapalım? Kahvaltı yapalım, öyle mi notere gidelim?
Abi eğer çok açsan direkt kahvaltı gidebiliriz.
Ben aç değilim.
Tamam.
Ben dayanırım yani.
Ben de dayanırım o zaman otele gidelim.
Noter yapalım, ondan sonra diyorsun.
Oradan kahvaltı yaparız.
Tamam. Dostlar biz notere geçiyoruz artık. Bu sana veda <laughs> ederken diye. Bir notere geçelim, tekrar haberleşiriz. Görüşürüz. Ya sistem değişmiş. Ben Şubat'ta bu arabayı aldığımda tabii sıfır almıştım. O zaman bilmiyordum böyle şeyler olduğunu. Ama sistem değişmiş. Şimdi Berke bana anlattı sistemi. <laughs> Ya benim aynı hala çözmeye çalışıyoruz tabii.
Hala çözüyoruz.
Aynı banka olunca iş rahatlıyormuş. Bu birinci trik diyeyim yani. Bir önemli detay. Biz aynı bankadaymışız zaten. O yüzden bizde bir sorun yok. Ben bankanın internet sitesine girip oradan aracımı satacağımı beyan ediyorum. Plakamı işte bilgilerimi giriyorum. IBAN bilgilerimi giriyorum. Oraya onay veriyorum. Oradan bir kod geliyor bana. O kodu Berke'ye veriyorum. Doğru mu? Berke de oradan işlemini yapıyor. Zaten onun cep telefon numarası yazdığım için ona da şey gidiyor. Kod gidiyor.
O da kodu girdikten sonra oradan yapması gereken adımlar teker teker geliyor. Sonra ona bir IBAN geliyor banka tarafından. Doğru mudur?
Doğru.
Doğru değil mi?
Aynen.
O IBAN geldikten sonra Berke o IBAN'a parayı geçiyor. Sonra satış gerçekleştikten sonra o benim hesabıma mı geçiyor?
Noterden onay gidiyor.
Hı hı.
Sonra hemen geçiyor anında.
Anında geliyormuş zaten. Noterden ona geçtikten sonra geliyormuş. Yani sistem böyle bir sisteme dönmüş. İlk çıktığı zamanlar Berke de bir zorluğunu <laughs> yaşamış önceki aracını alırken. Ama şu anda işi çözmüş zaten. O yüzden bana da şey oldu yani faydalı bir bilgi oldu. Ben de size böyle kısaca bir anlatayım dedim. Noterin önündeyiz. Buradaki işimizi hallettik. Şimdi bir sigorta yaptırman gerekiyor.
Evet, onlar da hallolacak.
Onu da hallolduktan sonra zaten satışa doğru geçeceğiz. Ama yani bir 5-10 dakika böyle bir işlem var. Şey olmasını tavsiye ederim. Yani notere gitmeden bu işlemleri yapmanızı tavsiye ederim. Ha, satış gerçekleşmedi. O zaman da para bir gün sonra mı geri geliyor? Kaç gün sonra geri geliyor? Senin öyle de bir geçmişin var yani.
Bana 3 gün sonra gelmişti ama ilk günüydü benim.
3 gün sonra geldi. Ha, okey.
Geldiği ilk gündü o olay.
Evet.
Şu an bir güne geliyordur.
Anladım, okey. İlk gün sen de öyle bir talihsizlik <laughs> yaşamış.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Oluyor. Evet, bana bu arada bir mesaj geldi.
Gelmiştir diye. Güvence altına alınmış para.
Güvence altına alınmıştır diye bir mesaj geliyor. Evet, noterde gerçekleşecek satış devri sonrasında satıcının hesabına transfer edilecektir. Biz yavaş yavaş geçiyoruz o zaman. Doğru mu?
Aynen öyle.
Şeyi bekleyeceğiz mi?
Ne?
Şeyi, sigortayı.
İki tane kadar bir şey olur mu? Plaka bastırayım.
Hayır, satıştan önce yapılması gerekmiyor mu sigortanın? Ben öyle biliyorum.
Aa.
Bilmiyorum. <laughs> Ben öyle biliyorum.
<laughs> Evet.
Bir sorsana sigortacına. Abi satıştan önce yapmam gerekiyor mu diye bir sor.
Ha.
Ona göre girelim içeriye. Net olsun her şey.
Sigorta olmadan satış alamıyor muyum? Tamam. Ya, yok güven.
Sigortasız olmuyormuş dostlar.
Tamam. Tamam.
O da aklınızda olsun. Notere girmeden önce yeni alacak kişi sigorta yaptırsın.
Tamam. Tamamdır abi.
Görüşürüz noterde, bay bay. Ne oldu? Koltuklar değişti. Adam geçti arabanın direksiyonuna. <laughs> Kardeşim hayırlı uğurlu olsun.
Aldım artık.
Güzel günlerde kullan.
Abi sana da aynı şekilde.
Çok teşekkür ediyorum. Hiç gözümüz arkada değil.
Çok sağ ol.
Kazasız belasız olsun inşallah.
İnşallah.
Tamamen her şey içimize sinmiş şekilde oldu.
Evet.
Kazasız belasız güzel güzel. Araba İstanbul'da, <laughs> Bursa'da, oralarda olacak.
İşte böyle İstanbul, Bursa.
Aynen. Gidecek gelecek araba. Ne hissediyorsun ilk sürüş şu anda?
Abi ilk sürüş direksiyon çok iyi, fren ani.
Fren, aynen fren bir garip geldi değil mi?
<laughs> Fren.
Şimdi şeylere oturacağız birazdan. Şimdi bir plaka basımına gidiyoruz. Plaka basımından sonra oturup şeyleri konuşacağız. İşte şarj istasyonları, programları bir yükleriz.
Hı hı.
İşte rejenerasyon nereden açılıyor, nasıl kapanıyor, adaptif hız sabitleyici nasıl açılıyor, nasıl kapanıyor, onlara elimden geldiğince ben anlatırım sana zaten.
Aynen. Bir eğitim.
Bir estağfurullah, anlatma diyelim biz ona. Kavşaktan sol yapacağız, yukarı çıkacağız. Satış işlemleri çok karışık gibi görünüp hiç karışık olmayan bir durumda.
Evet ya biz hızlı hallettik abi. Ben en son kendi aracımı sattığımda da bizim abi sayesinde çok uzun sürmüştü.
Biz hızlı hallettik. Sen bilinçlisin o konuda, evet.
Biz 3 saat noterde beklemiştik.
Üf.
Ama 10 dakikaya hallettik herhalde.
Tabii tabii ya, hemen.
Önden aynı banka olursa zaten direkt güvenli ödemeden parayı gönderdik.
Evet.
Sonra sigorta yapıldı. Notere girdik. Sigorta yapılırken noter önden işlemlere de başlıyor bu arada.
Aynen.
Ama son adım için büyük ihtimalle şeyi bekliyor. Sigortayı bekliyor. Devam edeceğiz. Işıktan düz karşıya. Son adım için sigortayı kesin bekliyorlar. Onu söyleyeyim yani. Sigorta da yapıldıktan sonra tak tak zaten sen noterden çıkmadan mesaj geldi. Şey yani bildirim geliyor. İşte hesaba para geçiyor zaten. Sistem bu şekilde işliyor. İki taraflı bir para kesme olayı mı vardı? 135 senden, 135 benden bir kesintisi var sistemin.
135 lira iki tarafa da. Evet. Aynen.
Onu da söyleyelim. Orada Takasbank'la vesaire çok uğraşmak istemiyorsanız direkt önden notere girmeden önce bu şekilde.
Ve Takasbank abi işte adam parayı atmasına rağmen benim aracı sattım.
Hı.
Geri gönderdi, iade etti. 3 saat bekledik.
Aa,
İade etti. Sonra anında yaptı o işlemi. Bir sıkıntı o Takasbank bence.
anladım. O zaman olabildiğince iki aynı bankayla bu işe gitmek.
Aynen. Evet.
Peki şey olursa ne oluyor? Farklı banka olursa, iki banka farklı olursa ne kadar oluyor? Çok bekletiliyor mu acaba?
İşte Takasbank oluyor.
Takasbank oluyor. Ha, onun olayı o mu?
E-Devlet'ten aynen.
Anladım, okey.
İki bankada farklıysa E-Devlet'ten gidip Takasbank'tan yapıyorlar.
Tamam. İki banka varsa arkadaşlar, hatta önden konuşup bir banka hesabı cep şubeden hemen dijitalden bir banka hesabı açtırmak bile mantıklı olur diye düşünüyorum.
Evet.
Şu anda artık araç Berke'nin aracı. <laughs> Plakamız ne oldu?
Emanet, emanet bende.
Emanet sende.
16 Boğa.
Boğa oldu değil mi plaka?
Evet.
Tam bir boğa. Hadi bakalım.
Çok güzel denk geldi.
<laughs> Güzel plaka denk geldi aynen. Bu göbekten sola döneceğiz bu arada. Şu anda durum bu dostlar. Artık elektrikli araçsızım. Bir süre araç almayı düşünmüyorum. Aklımda bir araç var. Nasip olursa, kısmet olursa onu da ilerleyen süreçlerde söylerim zaten. Canlı yayınlarda falan da konuşuyoruz ediyoruz. Canlı yayınlara da takip etmiyorsanız bu arada gelirseniz çok mutlu oluruz. Orada da güzel güzel sohbetlerimizi yapıyoruz elektrikli araçlarla ilgili. Düz devam edeceğiz. Şimdi bir plaka basımına gidelim. Plaka basımından noterde çekim alamadım. Plaka basımından sonra da arabanın üstüne plakaları takar şey yaparız. Size gösteririm tekrardan arabayı. <laughs> Plakalarını takıyor adam. Artık hak ettik. <laughs> Bu plakalar takılsın. Ne oldu plakamız? Yeni plaka 16 Boğa 319.
Boğa da
Yardım edeyim mi ben sana? Gider o kendi gider. Heh.
tamam. Buradan.
Ha, bu plaka biraz uzun bastı.
Ha.
Ona göre biraz uzun bastı. Aynen öyle. Vay be. Bir devir kapanıyor. <laughs> Önü de takalım abi.
Ha, yeni şey yeni bir devir.
Önü de takalım hemen. Heh. Çıkmasın şöyle düzgün olsun. Önü de takalım. Hı? Direkt onu da yandan sok bir dene bence. Bu taraftan açtım ben.
Tamam.
Üstlerine de bir bak. Altına da bir bak. Heh. Evet.
Yeni araba ve yeni plaka. Vay be. 16 Boğa 319 artık İstanbul ve Bursa tarafında.
İsmi verildi aracın.
İsmi verildi aracın aynen.
Aynen. Aracın ismi Boğa artık İstanbul'da caddede rastlayabilirsiniz.
<laughs> Aracın ismi Boğa oldu.
<laughs> Piyasada süzülürken tam böyle.
<laughs> Caddebostan'da mı olacak araba?
Evet.
Vay güzel. Bağdat Caddesi mi oluyor yani?
Aynen.
Bağdat Caddesi'nde araç. Araç artık oralarda. Canım hayırlı uğurlu olsun. Kazası belası sürüşlerin olsun.
Abi çok teşekkürler. İkimize de hayırlısı olsun.
Eyvallah. Biz şimdi bir şarja takalım. %80'e düşmüştü araç. Doldursun. Biz de orada bir yemek yiyelim. Adettendir. Yemeğimizi yedikten sonra yavaş yavaş artık Berke'yi göndereceğim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki görüntüler artık şey olur. Aracın giderkenki <laughs> görüntüleri girer araya. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir süre bir elektrikli aracım olmayacak ama bir elektrikli araç alacağım tekrar zaten. Bunu biliyoruz. O süreçte tekrar farklı araçlarla sizlere seslenmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Kaldık mı Edi ile Büdü? Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah yeni sahibine hayırlı olsun.
Aynen.
Keyifli bir sürüş geçirsin. Biz çok eğlendik arabamızla. Umarım yeni sahibi de çok eğlenir. Bol bol gezer.
İnşallah, inşallah.
İnşallah ama üzüldüm.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Görüşürüz. Bye.